Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane cips aldım. Bu cipsi deneyeceğim. Cipsimiz de bu. Hello Kitty. Üstünde de gördüğünüz gibi. Hello Kitty'li bir tane cips alıyoruz. Yırttık ya. Bakalım okuyoruz. Burada vanilyalı diyor. Yani cipsimiz vanilyalı. Yırttım yanlışlıkla. İçi gerçekten vanilya kokuyor. Bundan kokuyor. Güzel. 10 üzerinden 5 verilir. Vanilya. Az seviyorum da yine de kötü değil. Az sevdiğim için vanilyaları çok seven kişiler bunu deneyebilir. İyi yine de. Ha, kötü değil ama. Ha. Yani ya. Bu arada bunun part 2'sinin gelmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani, good değil. İyi vanilya sevenler bunu deneyebilir. Söyle. Tavsiyem bunu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.